Düşünebiliyor musunuz? Ümmeti Muhammed ne halde? Yani yeraltı zenginlikleri var, yerüstü zenginlikleri var ama halkın büyük bir çoğunluğu fakir ama halkı idare eden krallar, kraliçeler, devlet başkanları, hükümet başkanları, bakanlar hepsi de zengin. Bu nasıl bir şey ki halkı fakir olan bir ülkenin, e, ülkelerin e, devleti idare edenler, devletin başındakiler, onların etrafındakiler, onların akrabaları, bakanlar, onların akrabaları, ne bileyim işte devletle irtibatlı olanlar zengin ve etrafları da zengin. Enteresan bir şey. Libya'da aynı, Fas'ta aynı, Tunus'ta ayrı, Cezayir'de aynı, Mısır'da aynı, Suudi Arabistan'da aynı, diğer Arap ülkelerinde aynı, Türkiye'de de aynı. Enteresan bir şey. Yani devletin bir ucundan tutanlar zenginleşiyorlar ama halk gün geçtikçe fakirleşiyor, gün geçtikçe muhtaçlaşıyor. İslam bu değil. İslam paylaşmayı, İslam insanların alın terinin ödenmesini, İslam hakkı, hukuku, adaleti emreder bize. Ama bütün İslam topluluklarına biz namazın en ince ayrıntılarına kadar onlara anlatıyoruz. Hatta kavga çıkarıyoruz bu konuda. Birbirimizi küfürle itham ediyoruz. Yok o namazda ellerini aşağı sarkıttı, yok o namazda ellerini göğsüne koydu, yok o namazda ayaklarını bu kadar açtı, yok o namazda ayaklarını bu kadar kapattı. Bununla alakalı öylesine, öylesine tartışmalar, öylesine birbirini böyle tekfir etmeler oluyor ki hayretle izliyorum. Ama öbür tarafta adaletsizlik, paylaşım eşitsizliği, fukaralık, cahillik, bilgisizlik ve sömürü ve başındaki devlet idarecileri tarafından sömürülen, peşkeş çekilen, çekilen alt zenginlikler, üst zenginlikler, insanların alın terleri ve bunlarla alakalı Ümmet-i Muhammed suskun, Ümmet-i Muhammed sessiz, Ümmet-i Muhammed dilini yutmuş.